Zilhicce'nin 10 gününde kılınan namaz. Evet, şuradan başlayabiliriz. Değerli arkadaşlar, Arefe ile alakalı Arefe gününün fazileti ve daha geniş anlamıyla Zilhicce ayının ilk 10 gününün fazileti. Bunlarla alakalı biraz okuma yapalım. Çünkü önemli bugünler. Bugün ayın kaçı? 25 Zilkade, 4 gün sonra inşallah Zilhicce'ye girmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, şöyle kısaca biraz Zilhicce ayının 10 gününün faziletiyle alakalı bilgileri okuyalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zilhicce'nin 10 günü için söylüyoruz. Hiçbir günde yapılan salih bir amel bugünlerde, yani Zilhicce'nin 10 gününde yapılan salih bir amel kadar Allah katında daha sevimli değildir. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, Allah yolunda cihad etmek de mi? Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, Allah yolunda cihat da onun kadar Allah katında daha sevimli değildir. Ancak bir kimse canıyla ve malıyla cihada çıkar da bunlardan hiçbiri geri gelmezse o başkadır buyurmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu dört şeyi terk etmezdi. Zilhicce'nin ilk 10 gününde oruç tutmak. Yapacağımız amellerden bir tanesi oruç tutmak arkadaşlar. Zilhicce'nin ilk 10 günü. Aşure günü oruç tutmak, her aydan 3 gün oruç tutmak, sabah namazının farzından önce 2 rekat namaz kılmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan ibadet kadar başka hiçbir günde yapılan ibadet Allah'a daha sevimli değildir. Bugünlerde tutulan bir gün oruç, bir senelik oruca, bugünlerde geceleyin kılınan namaz bir senelik namaza denktir. Demek ki değerli arkadaşlar, bu geceyi ne yapacağız? Çok önemli bir gece. Bu geceleri iyi bir şekilde geçireceğiz inşallah.